dokuz.
Efendim kırk beşin yüzde yirmisi kaçtır?
Şuna bir yardım etsene ya Google.
Yüzde yirmisi. on beş olabilir.
Ben bilmiyorum.
Yayın cam gibi.
on beş olabilir.
Geldi mi yayın?
on iki.
Yayın geldi mi?
Geldi.
Geldi.
Aynen.
Eskisinden daha kaliteli.
bin seksen veriyor ama galiba abi bunu.
Mete abi kırk beşin yüzde yirmisi kaç? Çabuk söyle.
kırk beşin yüzde yirmisi sekiz.
Bravo.
Ulan sen var ya harbiden matematik dehası da olabilirmişsin ama yayın yapmayı tercih etmişsin ha. Helal olsun.
Evet.
iki, on, on bir.
Helal olsun.
Nasıl buldun?
Attım tuttum. <laughs> Hayattaki şansım bu kadar.
kırk beşin yüzde yirmisi kaçtır?
kırk beşin yüzde yirmisi. Ee, bir dakika. otuz beşlerde falan mı? otuz beş. Biliyorum, kafamdan yaptım yani. yüzde yüzün yüzde yirmisi yüzde yirmi, yüzde kırk beşin şey.
kırk beşin yüzde yirmisi kaçtır?
Oo, benim matematiğim süperdir. <laughs> Basri.
Tamam, ben yokum.
kırk beşin yüzde yirmisi kaçtır?
Şöyle cevap vereyim ben size. Direkt
Şöyle cevap vereyim ben bir anlatayım önce.
Düşünüyor.
Evet.
Introdan geçeyim. İlkokul öğretmenimiz bizim matematik öğretenleri, bilenleri ilgileniyordu.
Ya, chat yenilesene
Bizi serbest bırakıyordu. Şu an böyle bir sistemde ben nasıl matematik öğrenebilirim? Şu an benim fobim var. Matematik hiçbir şekilde yapamıyorum. O ilkokul öğretmenime buradan çok selam yolluyorum.
Da hobisi var.
Kendisi bunu izlesin.
Tamam tamam, O B S'yi ayarlıyorum.
Şimdi şey yapmak İstemiyorum ama bilemiyorum yani matematik sorusu.
kırk beşin yüzde yirmisi kaçtır?
kırk beşin yüzde yirmisi.
Hadi bakalım.
Abi Bir saniye bekletebilirim.
Hadi bakalım.
Aç telefonu. Baba benim hiç fikrim yok.
beş ama virgüllü çıkar yani, şey olmaz diye biliyorum. Söyleyeceğim şimdi.
Yapayım da sizi de yorar yani.
Şu an.
İşlem yani.
kırk beşin yüzde yirmisi hemen bölelim abi. kırk beşi böldüm dört buçuk yirmi dört buçukla çarp. Ee, yirmiyi dört buçukla çarptı mıydı? sekiz mi yapar?
<laughs>
kırk beşin yüzde yirmisi. yüzde böldüm dört buçuk yirmi ile çarp sekiz dokuz mu yapıyor?
kırk beşin yüzde yirmisi kaçtır?
Valla bilmiyorum ki abi ya. <laughs> Matematikte hiç bakmadık okulda biz. Bilmiyorum.
kırk beşin
yüzde yirmisi.
kırk beş çok tehlikeli bir şey ya. Bir dakika. kırk beşin yüzde yirmisi.
elli dese bileceğim de.
Şey on bir galiba.
Biraz daha düş abi.
Olabilir.
altı mı?
Asla bilmiyorum. Bizim matematik.
Biz K P S S kursuna yazıldık az önce. Sıfır bilgi yani. Ama on beşini hesaplayabilirim. yüzde on beşi mi? kırk beş çarpı on beş <laughs> bölü yüz.
Abi kırk beşin yüzde yirmisi yüzde yüzde kaç oluyor bir dakika.
Chat'i bir dakika ekranı ayarlıyorum.
elli, yirmi beş, otuz, otuz abi.
Yok amına koyayım ya.
otuz, otuz.
Yok kırk beşin yüzde yirmisi kırk altı amına koyayım.
yirmisi. dokuz. dokuz mu? Abi burada bak telefonu izlerken biliyorum ama burada çok heyecanlanıyorum. Gerçekten şu an
Allah Allah. Chat düzelmiyor ya.
kırk beşin beşte birini aldım. Ya kırk beşi beşe böldüm, dokuz çıktı.
dokuz.
kırk beşin yüzde yirmisi. dokuz.
beşe böldüm. kırk beşin yüzde yirmisi kaçtır?
O yüzdeyi hiç yapamam ben. Allah. Şimdi benim bildiğim kırk beş çarpı yirmi bölü yüz olmuyor mu?
Dur, birazdan gelir o.
yani ilk önce bölerim, sonra çarparım ama hiç yapamam onu şu an ya galiba. Yani kırk beşin yüzde yirmisini soruyoruz. Yani kırk beşi işte yirmiye bölmemiz
Baba yurt dışında bu tipler deha oluyor amına koyayım. Bizdeki yaparım ama da seni yormayayım abi diyor.
Yetmiyor mu yani yirmi bölü yüze? sekiz, dokuz. Ha öyle mantığı anladım.
Yurt dışında aynısı Facebook'u yaptı işte.
Yüzde yirmisi. kırk beş çarpı yirmi bölü yüz. Ee, dokuz yüz.
Yok ya kırk beşin üzerinde bir milyon.
Aa bu şey değil mi? Dur dur.
dokuz yapar.
Kabrine gelme istemem söyle.
bir milyon. <laughs> Efendim?
Dur dur.
Ne diyorsun ya? Mami?
Dur, o adamı tanıdım ben. Dur
dur dur boş ver. Tanıdıysan da boş ver amına koyayım ya.
Tanıdım tanıdım.
kırk beşin yüzde yirmisi. Yüzde kaçı?
Yüzde yirmisi.
sekiz.
kırk beşin yüzde yirmisi kaçtır?
Nasıl sekiz buluyorlar lan acaba?
Atacağım şimdi on beş.
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Sen?
kırk, kırk beş yüzde yüzde yirmisi kırk mı oluyor? Yormayayım sıcaklarda vallahi beynim patlıyor zaten.
kırk beşin yüzde yirmisi kaçtır?
Bilir.
dokuz.
Ne dedim? Ulan insan sarrafı oldum ben ha. Ne dedim? Bilir dedim amına koyayım.
kırk beşin yüzde yirmisi dokuzdur.
kırk beşin yüzde yirmisi kaçtır?
Şimdi yüzde yüzün yüzde yirmisi yirmi yapıyorsa yüzde kırk beşinki ne yapıyor lan?
Bir matematik kitabı alıp gelirim.
Telefondan bakabilir miyim?
kırk beşin yüzde yirmisi. Evet, evet hemen dört buçuk dokuz diyeceğiz. Doğru mudur?
kırk beşin yüzde yirmisi kaç yapar?
kırk beş çarpı sekiz yüz.
kırk beşin yüzde yirmisi yirmi bir nokta yetmiş beş olması lazım.
kırk beşin yüzde yirmisi.
O ne biliyor musun? Benim işte o lisede lisede böyle sallardım ben de işte, anladın mı?
Bir de yirmi bir nokta yetmiş beş.
Detaylı sallardım. Tamam kırk beşi geç abi. Geç. Mami'nin kontentinden devam ediyoruz.